Hepinize merhaba canlar, ben Umut. Bugün sizlerle birlikte çok iyi bir sniper oyunu oynayan AWP mod oyununu oynayacağız. Çok iyi bir sniper oyun yani. Harika yani. Gerçekten çok iyi bir sniper oyunu. Sandıklar var. Sandıklarımızı açalım. Parçası gelin geldi. Diğerini de açalım. 15 gold geldi. Çok güzel. Var mı şöyle buralarda bir şey? Silahımız bu arkadaşlar, bu arada göstereyim. Öyle eksik bu var. 580 biriktirelim o zaman. Öncelikle hemen bir hadi sizi bekletmeden direkt maça geçin ve oyunu göstereyim. Çok harika bir oyun. Go. Ve arkadaşlar maçımızı buldu. Maç havuzda oynayacağız. Havuzda maç oynayacağız. Ben bu oyunu çok iyi bir quick shot atılabilecek bir oyun diye biliyorum. Yani iyi bir quick shot atılıyorum. Bu ne? Burada ne çıktı? Can çıktı. Şöyle atlayalım. Aa, adam of bak. Böyle atabilir miyiz ki? Şöyle yok, gitmiyormuş lan. Şöyle tepeden biri bize sıkıyor. Çok güzel bir quick shot attık ona da. Şöyle evet, sardılar bize. Kaç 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 kaç. Of. Çaldılar kedimizi. Öyle vuralım. Dağılıyorum lan. İçeride hepiniz gelin. Gelin. Adam nereye çıkmış lan? Adama bak. Vuramıyorum adamı, şaka gibi. Heh, öldü sonunda. Aa, ben de öleceğim herhalde. Burada var mı birileri? Sağımızdan birileri sıkıyor derken. Şöyle devam edelim. Aa, o TNT patlatayım. Of, iki kişi geldi. İki kişi geldi. Lan bir sıkamadım, şunu öldüremedim ya. Şurada biri var. Öldü direkt. Lan adam önümdeymiş. Aa! Öleceğim. Adam üzerime doğru koşuyor. Of be. Oradan biri var. Şöyle quick shot attı. Of be. Uf, adam da uf be. Adam kafamıza koydu vermeyi valla. Devam ediyoruz. Bu kim? Bizdenmiş. Şöyle gidelim. Şurada bir elemanı görmemişim. Aa, burada. Şöyle sıkalım. 128 7 of. Nerede?
Daha öleceğim mi artık? Da, oradan biri bize bakıyor. Oradan da var. Ona bir 28 yedirttirdik. Oradan geliyor. Bir dakika. Dayı bir dakika. Ya. Kanseron ya. Bu neymiş? Aldık bunu. Aha, adamların yerini gösteriyor. Takımın kapıyı açtı. Of, beynine iyi soktu. Bunu da beynine sokamadı. Aa, 100 104 yedi. Şöyle bir hook shot. Of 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 üf. Şöyle. O ne lan? Aha, bu kapı mı? Bu ne işe yarıyor? Neyse. Şöyle gidelim yukarıya doğru. Geldik yukarıya. Şunda ne varmış? 5 gold verdi. Oradan adamlar bize bakıyor. O mermiye nasıl kafa yemedi? Of, çükünden vurduk. Aha, adam buradaymış lan. Dayı çıkacak mı? Aha. Adamın no scope atıyoruz. Lan ben vurdum sandım ha adamı da. Var mı no? Buradan no scope atarsam yani artık. Lan nereden sıkıyor? Abi cama geçmiş adam ya. Şöyle gidelim buradan. Dayı bana bakıyor. Kafasına indirdik. Oyun ben grafikler açısından çok güzel. Uf uf. Abav aman ya Rabbi. Mermi bitti. Şimdi olduk aman ya Rabbi, adam dibimize girmiş. Dayı dibimizde ne yapıyorsun? No scope mu atacaksın? 15 canımız kaldı. 3 kişi saldırıyorlar ama. Ama 3 kişi saldırıyorlar. Şu adamı belinden indirdik. Aa, şurada 3 tane var. Şuna basalım. Ne oldu lan? Oo, adamların yerini görebiliyorum. Of. Dayı dur, seni TNT ile öldüreceğim. Dayı dur. Ya al, ölmedin al. Patlayan olmadı. Dayı ne yapıyorsun orada? Of of üf, double kill. Zafer. Zafer aldık. Kazandık bu maçı be. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir daha bir sonraki videoda da bunu çekmemi istiyorsanız videoya like atmayı unutmayınız ve kanala abone olmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Cansınız. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.